Psikolojinizin bozulduğunu gösteren beş işaret. bir. Uyku düzeninizin bozulmuş olması.
Var.
Çok fazla veya çok az uyuyor olmanız. iki. Odaklanma ve konsantrasyon problemleri yaşıyor olmanız.
Var.
üç. İştahınızın azalması
Var.
Kafam çok bozuk ya.
veya çok fazla yemeğe yönelmeniz. dört. Yoğun bir şekilde değersizlik hissi yaşamanız.
Var.
beş. Her şeyin kötü olacağını düşünmeniz.
Var. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ee, ufak bir test yaptım da siz şey yap, çok bakmayın. Ufak ufak bir test yani sadece. Videoma hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Yok öyle değil, pardon. Merhaba, videoma hoş geldin. Arkadaşlar.
Haline bak ya.
Ne oluyor? A F K değilim ki. Olsam tamam da değilim. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Çok güzel. Evet, her zaman gibi Minecraft oynuyoruz. Başka ne oynayacağız ki zaten? Bugün Minecraft'ta Build Battle, yani yapı kapışması oynayacağız. Yanımızda Pro mimarımız, Minecraft Pro mimarımız Baydemir abi var ve bugün Baydemir abiye yapı kapışmasında takım olur trolleyeceğiz. Nasıl, şimdi nasıl takım olup trolleyeceğiz? Baydemir abi ciddi ciddi böyle yapı yapmaya çalışırken, iyi yapı yapıp kazanmaya çalışırken ben de onun yapısını bozacağım, şakalayacağım, onu rahatsız edeceğim ve trolleyeceğim. Evet, <laughs> dünyanın eğlenceli videosuna hoş geldiniz. Baydemir abiyle tanışalım. Abi merhaba, ne yapıyorsun?
İyi iyi, sen ne yapıyorsun?
İyi abi, nasılsın? Hayat şöyle takılıyorum.
Güzel. Bak sen ne diyeceğim.
Heh.
Benden adam olmazmış dediler dediler dediklerini yediler.
Budun tıs.
Bu kadar. <laughs>
Ben yaptım son efekti. Abi bugün yapı kapışması yapıyoruz ama takımız. Seninle ilk defa takım olacağız. Ve yabancılara karşı.
Evet evet evet.
Boom. Şimdi abi tanıdığımız kimse yok. Biz ikimiz takım olacağız. otuz iki kişiye karşı en iyi yapıyı yapmaya çalışacağız ki zaten sen varken bu çok zor bir şey değil. Ve ee, Türkiye'yi temsil edeceğiz.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Hatta <laughs> evreni temsil edeceğiz.
O o o.
O kadar iyi yapacağız ki biz.
E,
Abi sen benim yetenekleri küçümsüyorsun arada ama ben çok iyi yapı yapıyorum.
yok küçümsemiyorum, sende gelişme var, iyi.
Teşekkür ederim.
İyi.
Heh efendim.
Gagan çok güzel.
<gasps> Hayatımda hiç böyle iltifat almamıştım.
<laughs>
Allah'ım gagam. Abi tema seçiyoruz. Hangisini seçeyim?
Tamam.
Sen hangisini daha kolay yaparsın?
Ee, aa, herkes şövalyeyi seçti.
E, sana izin vermedi zaten.
Evet evet evet.
Abi şövalye. <laughs> Nasıl yapacağız şövalyeyi?
<laughs>
Bak benim kafamda bir şey canlandı. Bak elinde böyle şey e, bir tane unicorn yapalım. Unicorn'un üstünde bir tane şaka şaka yaptım abi. Tamam abi sen bana blokları ver, ben yardım edeyim.
Ee, şey
Şimdi aynı blokları yapalım. Sen bana blok çizelgesinin listesini ver. Ben yapacağım.
şey Cinon'un heykelinden yapmamız yok mu?
Tamam abi sen bir şey blokları ver, ben yapacağım.
Tamam, buraya koydum işte.
Ha bunları aldım. Tamam böyle yükseltiyorum ben bunları.
Dur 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 Yiğit, bir dur ama yapmam lazım birazcık dur.
Ha bu ay ayak değil mi abi?
Evet de birazcık şey yapman lazım, ilerletmem lazım.
Abi süremiz kısıtlı ama hadi hadi bak yapayım şundan, yapayım yapayım ya koyuyorum.
Tamam.
Bak ay ayağını yükseltiyorum ben. Bak nasıl tahmin ettim ama ayak olduğunu. Ya ya işte.
Yiğit duvar mı çekiyorsun abi?
Abi ayak değil. <laughs> Ha pardon şöyle olmaz. <laughs> Duvar mı çektim?
Abi ne yapayım? Bu ne abi? Bu, bu, bu da mı olacak şu?
Evet.
Abi olmadı olmadı, yanlış yapıyorsun sen. Şöyle olacak.
Yiğit, hataları düzeltmekten ilerleyemiyorum, farkında mısın?
Tamam abi ben yardım ediyorum. Şöyle bak, ben sana karışmıyorum.
E
Şöyle. Bacaklarını yükseltiyorum. Abi sen yanlış yapıyorsun bak. Çok büyük yapıyorsun orayı. Ha bu şey ayakkabı. Ha bak ben de yapayım aynısından.
Sakinim. Sakinim.
Tamam abi tamam, büyütüyorum. Ne kadar büyüteyim bunu?
Yiğit büyütme artık. Yeteri kadar büyümedi mi?
Abi şövalyenin bacağı büyük olur.
Bir, bir tur bacağa geçeceğiz. Bu ayak kısmı. Eklemleri bilmiyor mu lan?
Ha ayak tamam. Abi ben şey fen dersim zayıftı.
Anatomi bilginde. Biyoloji lan o bir kere, ne fenle ne alakası var?
<laughs> Pardon pardon kimya kimya <laughs> pardon kimyaydı tamam abi sen desene bacak kimyada var. Abi bir şey fark ettim, sen konuşurken build yapam yok build yaparken konuşamıyorsun.
Evet, odaklanıyorum çünkü tamamen.
Abi ayak yetmez bence, anlar insanlar ne olduğunu bunun. Odaklanma abi, tamamdır yardım edeyim. Abi yardım ediyorum bana tip tip bakıyorsun bir de korkunç korkunç bakıyorsun, ben korkuyorum ya. Abi yaptık işte tamam. Başka bak sen yaptığın aynı şeyleri yapıyorum ben, tamam mı?
Tamam.
<clears throat> Ne oldu?
<laughs> Bir şey yok. Sadece günümü gözden geçiriyordum.
Abi şimdi senin kadar iyi yapamam. Bu yüzden bana bir hatalarımı söylemen lazım yani.
Yanımda durma.
Abi kurumuş boğazım bekliyorlar yol ağzına onlar ya.
<laughs>
Allah Allah. Arkadaşlar Baydemir abi beni çok üzdü. Siz şey yorumlarda Baydemir abiye kızsanıza.
Hiç kimse kızmaz ki.
Beni beni üzdüğü için kızın. <laughs> Bana iyi, iyi, iyi yapıyor yapıyor falan diye.
Kızmazlar. <laughs>
Ara, ya yapıyoruz da. Tam büyütüyorum bunu.
Büyüt.
Bu vücut değil mi bu?
Evet, artık gövdeye geçeceğiz.
Ben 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 eklemlerde kaldığım için çok şey yapamadım, hakim olamadım. <laughs> Oluyor değil mi abi bak?
Hı hı, oluyor evet.
Abi tavşana benzedi.
Gerçekten oluyor. Lan tavşana nasıl benzettin?
Abi üç dakikamız kaldı, hızlı olsana.
Ben hızlı olacağım da işte senin... <laughs> Ya kesinlikle.
Abi ayıp ediyorsun gerçekten ya. Vallahi ilk defa takım olduk, onda da bana kırıcı şeyler kullanıyorsun.
Ya.
Kırıcı şeyler kullanmıyorsun, kırıcı şeyler söylüyorsun.
Yiğit, Yiğit arşa kadar çıkmayı planlıyor musun abi?
Abi ne kadar çıkacağım? Sen bana bilgi... Abi bak şimdi sen mimari olarak bana bilgi vereceksin, ben de mühendis olarak yapacağım onu. Benden de mühendis olmaz da olsun.
Tamam, sınır burası, sen burayı kapat olur mu? Komple burayı kapat.
Kulak kulak mı yaptık biz şimdi abi? Bu ne?
Hayır, burası gövdesi olacak. Sonra kollarını yapacağız.
Hmm. Şöyle. Şöyle. Heh. Tam seninkiyle aynı oldu. Tamam.
Yiğit göz doktoruna gitsene abi bir ara.
Abi zaten görmüyorum. Niye öyle diyorsun?
İnşallah arkasını görmezler ya. Hiç arkaya <laughs> özenmedim çocuğa.
Abi.
He.
Niye öyle diyor?
Nasıl diyorum?
Yapıyoruz işte.
Yiğit ben yapıyorum sana yap dediğin şey Yiğit'ciğim canımın içi canım kardeşim benim.
Efendim abi.
Yap dediğim yerde yapmıyorsun ki farklı bir yerdesin şu an. Sana yap dediğim yeri ben yapıyorum. Ben ne anladım bu işten?
Özür dilerim ben. Arkadaşlar bunlar Baydemir abi yaptığımız ufak tefek şakalar. Şimdi kendim sustuğum duymuyor. Böyle böyle e, birkaç tema daha böyle tüm oyunlarda Baydemir abi şakalayacağız. Yaptığı yapıları yıkacağız. Sonra yaptığını istemediği şeyleri yapacağız. Bu şekilde abiyi sinir etmeye çalışacağız. Yani var o sinirlenme potansiyelini gördüm ben. Abi ne haber? Bir dakika kaldı.
E, Şey benim yaptığım yerler kırılmış da na- ne yaptığımı da unuttuydum buraya. Böyle miydi burası Yiğit? Nasıl kırdım burayı?
Ben bir şey kırmadım ki. Sen düzeltirken kırmışsın işte. Bunun kafası mı eksik galiba? Bu neye benzedi?
Hmm.
Bir şeye benzemedim. Bu ne? Bu başka bir tavşan oldu. Ben sana diyeyim de. Kafasını da şöyle yapalım bir. Şöyle. Abi ek.
Yap yap izliyorum bakıyorum işte neler yapacağına bakıyorum. otuz saniye var hadi hızlı ol Yiğit.
Yapıyorum yapıyorum abi yapıyorum yapıyorum. Abi burnunu yaptım burnunu yaptım. Burnu. Şey gözler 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 şundan gözler bundan göz göz yaptım. Şöyle ağız yapayım ağız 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 yapıyorum abi ağız yapıyorum. A a abi.
Bence çok güzel oldu Yiğit.
Şöyle ha.
Gerçekten. Of
Burnunu biraz kısaltalım. Kısaltalım. Ha tamam. Abi bu hiç şövalyeye benzememiş. Ben bunu da çok kötü veriyorum.
tamam süper cool. Ki şu, gerçekten de şövalye nerede? Tam olarak neresi şövalye?
Abi bu da hiç şövalyeye benzememiş. Buna da çok kötü verdim.
Ya buna çok kötü değil. Buna şey vereceğim. Ok vereceğim.
Arkadaşlar bu arada siz de isterseniz yorumlardan hani bu build'lere kendi puanınızı verebilirsiniz. Bu <laughs> abi bu da olmamış.
<laughs> Ama canavarın heykeli gibi bak bu da.
Yok. Yok hiç de benzemiyor abi. Bu ne ya bu çok... Ha bu bizimmiş. Eee çok good. <laughs> Abi good.
<laughs> Yiğit o gözlerinden kendimi alamadım.
Nasıl yapmış ama? İyi yapmış değil mi? Benim yaptığım belli oluyor yani. Abi çıkın abi diyor <laughs> chatte. Foto diyor. Bu gerçek bir şövalyeye benzemiş. Bunu legendary verdim. Abi kılıç şövalye değil ki bu. Çok kötü verdim buna. Bu ne?
Nın yapısıymış hadi.
Ha bak en çok benzeyen bu olabilir mesela, anladın mı? En çok benzeyen budur herhalde. Evet altıncı olmuşuz. Helali var. Helal helal hoş olsun. Kamp ateşi mi?
O kamp ateşi mi?
Yapıyorum abi.
Hmm. Tamam bunu sen yapıyorsun hadi bekliyorum.
Yapamam. Yok yok. Öyle değil.
Yok bunu sen yapacaksın. Bunu sen yapacaksın hadi bekliyorum hadi.
Öyle değil. A- abi sana o zaman bir hikaye anlatabilir miyim?
Tamam anlat ben de o zaman yap.
Tamam yap.
Tamam sen de hikayeyi anlat.
Abi geçen gün Komagene'ye gittim. Çiğ köfte almak için.
Hı hı.
İşte malzemeleri sordu adam.
Hı hı.
E, Dedim ki abi marul Komagene. <laughs> Ya bir şey dedim.
Devamı yok mu? Hala bekliyorum çünkü.
Marul Komagene işte hani. Marul Komagene. <laughs> Neyse abi ben yardımcı olayım. Ben senin nasıl yapacağım bir şey yapacağını tahmin ettim az çok. İzle şimdi nasıl yapacağını. Bak şöyle yapacaksın değil mi?
Tam da öyle yapacaktım Yiğit.
Ya ya işte.
Ama rüyamda.
Kurumuş boğazını bekliyorlar yol ağzında.
<laughs>
Artık o kadar çok kurumuş boğazımı verdik ki yani şey remix'e falan geçtim artık. Abi bu tren rayı oldu zaten bu.
Ama yapma. Yani ben Türkçe mi konuşmuyorum arkadaşlar?
Nasıl, güzel değil mi?
Ama yapma cümlesinde.
Güzel değil mi? Güzel değil mi?
Değil, değil.
Abi nasıl yapacaktın ki sen bunu? Ha buralara dolduracaktın, tamam anladım. Şöyle doldurayım.
Hayır, sadece ölçüyorum araları.
Ha ölçüyorsun aralarını, tamam abi hadi. Abi sana bir iyilik yapayım mı o zaman?
Yapma.
Abi ayıp ediyorsun. Şöyle yapayım bak.
Tamam tamam. Teşekkür ederim.
<laughs> Bana teşekkür etti. <laughs> Abi.
Sen aslında iyi bir builder'mışsın efendim.
Gerçekten iyi bir builder'ım. Sana bu iyilik yaptım. Tamam, iyi bir builder'ım yani. Ben yardım edeyim sana. Şöyle doldur.
Çok istiyorum yardım etmeni şu an.
Şöyle doldur. Abi bu şimdi iki kişilik olduğu için sana yardım etmem lazım.
Ama etmesen miydin keşke.
Niye abi, odun doldurmuyor muyuz işte? Ben yanlış mı yaptım anlamadım.
La Yiğit bir gel. Gel Allah rızası için gel ya.
Ha geldim. Geldim.
Bununla, bununla diğer üç tanesine bak bak.
Arkadaşlar bir bakar mısınız? Şunların arasında bir fark var mı? Yani gerçekten ayıp etmeye başladım. Tamam bak, belki yapıdan anlamıyor olabilirim. Belki yapılarda kötü olabilirim ama şunun arasında gerçekten fark var mı? Beni rezil ettin ya. Valla. İki build yapayım dedim. Heveslenmiştim ya. Ya şunlar arasında fark var mı? Bak ne kadar benziyorlar birbirine. Aynısını yapmışım bildiğin. Neyse. Neredeyse copy paste komutunu kullanmışım. Tamam abi sen beğenmedin, ben şöyle düzelteyim o zaman bunu. Oldu.
Lütfen.
Tamam. Bitti burası.
Tamam tamam bitmiş evet. Gerçekten de çok güzel yapmışsın Yiğit. Ellerine sağlık.
Tamam tamam sen sen ben senin gönlünü nasıl alacağımı buldum. Şimdi bu campfire ya. Şöyle.
Hı hı. <chuckles>
Campfire abi işte, tamam.
Duygulandım.
Ya ya sen beni pek sevmezsin yapı yapmam ama ben işte böyle, of ya tamam ben yapıyorum yapıyorum. Ben videonun başında bir test yaptım abi, psikolojim bozukmuş benim.
Hı hı.
Hatta izleyicilerle beraber yaptık yani.
Güzel.
<laughs> Arkadaşlar o zaman biraz abartmaya başlayayım hafiften. Biraz abartmaya <laughs> O zaman siz de daha fazla şakalamaların, daha fazla rahatsız etmelerin, daha fazla komikliklerin gelmesini istiyorsanız bir video beğeni atarsanız, tabii ki videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O zaman başlayalım. Ne haber abi?
Olur.
Ben şöyle detayları koyalım.
İyi, senden ne haber?
Sen bu detayları pek anlamazsın ama ben şöyle koyayım.
Yiğit, Redstone'un burada ne işi var abi?
Abi detay, bunlar detay. Abi sen nereden biliyorsun? Sen şey yapma. Detay bunlar. Şimdi şöyle bak, sen anlamazsın. Şöyle koyacaksın bunları. Şöyle. Oo. Abi yaptığım şeyler kırma, güzel oluyor bu.
Yiğit, Yiğit, Yiğit.
Efendim abi çekiş.
Sabrımı zorluyorsun.
Bunu şöyle koyduk mu?
Duydun mu?
Bunu şöyle kapattık mı? Efendim abi?
Efendim?
Sabrımı zorluyorsun.
Niye ki? Yapıyorum, yardım ediyorum.
Evet, tabii ki de çok mutlu oluyorum. Sonuçta kardeşimle beraber her şeyi yapmak beni mutlu eder tabii.
He.
Doğru.
Abi bu çok kötü oldu ya. Campfire'a benzemedi hiç.
Dokunmasaydın keşke de benzeseydin.
Ama takım, team team adı üstünde takım olmamız lazım. Beraber bir şeyler yapmamız lazım. Niye benim elimden tutmuyorsun?
Ya Yiğit.
Abi şunları koyayım koyayım. Vallahi içimde kaldı.
Artık iş zevk almaya girdi. Koy lan.
Vallahi güzel olmadı mı?
Koy. Vallahi çok güzel koy.
Bakayım vallahi bir farklı bir hava kattı yani. Şöyle ortasından da çekeyim mi şöyle?
Evet evet.
İstediğini yap.
Abi sen de yap. Takım değil miyiz biz?
Yapıyorum, yapıyorum. Yapıyorum.
Abi yapmıyorsun.
Yok yok, sen öyle görüyorsun. Ben aslında yapıyorum.
Abi kara, karanlık düşüncelere daldın.
Yok, sadece ağlıyorum içime doğru.
Abi tamam şaka yaptım, hadi hadi istediğin gibi olsun. Senin istediğin gibi olsun. Vallahi bir şey demeyeceğim artık ya. Abi nasıl campfire ya? Üstte doğru taşınır mı o?
Yo, sen buralara oturak yapmadın. Bunlar oturak değil mi?
Bunlar oturak mı? Onlar oturak değil ya.
Değil mi?
<laughs> Abi onlar gizli süsleme.
Tamam o zaman gel sen bunları yap.
Onları yakayım.
Evet yap. Hani kömür bile ya, bunları yap.
Yakayım.
Helal lan sana.
Y- yaktım abi.
Allah. İki saniye sürmedi ya Rabbim ya Resulallah.
Abi yaktım tamam da <laughs> abi sana da yaranamıyorum vallahi. Yak dedin yaktım, koy dedin koydum, kır dedin kırdım. Olmadı mı?
Kır demedim.
Ha kır deme.
Olmadı.
Oldu abi işte kömürler yanıyor. Abi mesela sizde de öyle oluyor mu?
Hı hı.
Bizim mesela mangal yaptığımızda arkadaş grubunda birisi çıkıp ben hallederim diyor ve asla o kişi yapamıyor.
Yok, ben hallederim diyorum, ben yapıyorum.
Sessiz kalan kişi daha iyi yapıyor her zaman.
Bilmiyorum. Hiç böyle düşün.
Abi bizim süremiz bitti ve bu bir sıkıntı var yani bunda.
Aa, sen yaptın Yiğit. Nasıl beğenmezsin yaptığın şeyi?
Abi sen yaptın. Abi Baydemir'in yaptığı, Baydemir abinin yaptığı bu build'i görüyorsunuz. Gerçekten hiçbir şey demiyorum. Yani adamlar ne güzel yapmış. Bir de bize bak. Legendary bastım. Bu ne abi? Galatasaray şampiyon oldu.
Tam paket.
Bu Galatasaray'ın kupası galiba. Kötü verdi. Abi bu ne?
<laughs>
Bu ne? Şey mi bu? Ee, Frostpunk ortadaki...
Bilmiyorum.
<laughs> Abi, tamam bizden kötüler de var. Öyle düşünelim en azından. Bizden kötülerin de olduğunu düşünürsek bence...
Evet. Bizden değil. Bizden değil. Senden.
Oh my god, so good! Nasılım abi?
Senin İngilizcen varmış ha.
Ne oldu abi? Şey dedin. Bu yapı çok kötü, vermeyin dedin.
Ha ha.
Abi domuz kızartıyor. Ne yapıyor ya?
Ama iyi tarafından bak, orada şey de olabilir. Tavuk da olabilir.
Aa bak köylüler şey yapıyor, kamp yapıyor.
Hayır, yamyamlar bir tane köylüyü yakıyor.
O doğru, köylü yakıyor. Bu ne? Hayır şu yandaki şey ne?
İşte kamp ateşi olacaktı. Orası da odunların olduğu yer herhalde.
Abi on ikinci olduk. Gittikçe geriye gidiyoruz. Allah'ım yardım. Abi senin, senin yüzünden oldu, fark ettin mi?
Yo, ben artık yorgun. Evet evet, benim yüzümden evet.
Yani ben sana kreatif, yaratıcı, güzel fikirler sunuyorum. Sen onları kırıyorsun.
Tamam, şöyle yapalım iyi. Senin dediğin gibi yapacağım her şeyi, tamam mı?
O zaman biz bir, bir dahaki oyuna geçip gelelim. Arkadaşlar yeni temamız keçi. Şimdi keçi yapacağız abi seninle. Beraber yapacağız yani.
Tamam tamam tamam, beraber yapalım hadi.
Ben, ben keçi yapmaya başlıyorum izninle. Renga şöyle başlayayım.
Keçiyi pembe yünden mi yapıyorsun?
Niye olmaz mı? Abi bir dakika, renk ayrımcılığı yapıyorsun.
Tamam
Aa, hatta şöyle ay ayak ayakları böyle olur ya abi.
tamam o zaman.
Anladın mı o olayı?
Hmm, tamam. Yani buraya benim şöyle yapmam lazım o zaman.
Değil mi? Olmadı mı abi? Sen şimdi pro mimarsın ya. Ben normal YouTuber'ım. Şey, çaklabanım ben. Bu yüzden sen fikir ver.
Tamam.
Pembe.
İşte yok, sen dedim ya hani sen ne yaparsan ben de onu yapayım. Sen nasıl dersen öyle gidelim.
Hayır abi böyle şey mi olur? Yok ya ben seni dinleyeceğim yani. Ben sadece fikir verdim. Pembe keçi, keçi pembe olur ya.
Tamam, Senin keçin pembe olsun. Sorun yok. Tamam. Pembe keçi yapalım.
Tamam lan şimdi ne yapacağız? Ayaklarını yaptık.
Tamam. İki tane ayağı mı var bu keçinin?
Olmasın mı abi?
<laughs> Hayır, iki tane mi ayağı var keçinin?
Abi hadi pro mimarsın yapsana ya. Of.
Tamam, tamam, tamam. Basit bir keçi. Alt üstü basit.
Hatta yardım edeyim şöyle pembe keçimize.
Evet, evet. Pembe keçimize. Evet, normal. Sonra gelip buraya gövde kısmını yapacağız.
Abi senin yanına part time builder olarak işe başlayabilirim.
Gövde.
Ama part time yani.
Tabii ki de, tabii ki de.
Full, full time.
Bence de tam full time'a hiç gerek yok. Emin olabilirsin.
Ha abi güzel bir keçi yapıyorsun. Keçi böyle keçi mi olur? Ben de süt salma yerine keçi süt salardı değil mi?
Yiğit, Yiğit.
Efendim.
Orası gövdesi abi.
Ha.
Yani heh, şuraya yapacaksın. O meme kısmını buraya yap.
Ha. Abi bana canavar anneni seviyor mu diye mesaj yapmış ya.
Kim?
Cino.
Yani bu bir sövüş girişi gibi <laughs> olmuş ama bilmiyorum.
Abi ben şöyle altına süt salma <laughs> yeri yaptım. Keçi süt salar değil mi?
Evet.
Keçimiz de biraz şişko oldu galiba. Yani bir ufak şişkoluk var. Şişko keçi.
Yani yani sen ayrımcılık yapıyorsun şu an.
Ben, ben, ben kafasını yapayım.
Sen ayrımcılık yapıyorsun.
Abi sen ayrımcılık yapıyorsun. Pembe yapmaya başladın da bana laf ettin.
Hayır, sen sen hayır, asıl ayrımcı sensin.
Yok.
Şişman keçi diyorsun. Ayıp.
Ama ben keçinin suratını yap.
Bu keçi Among Us karışımı mı ne bu?
<laughs> Abi yanlışlık olmuş, düzelteceğim dur.
Sana güveniyorum.
<laughs> Teşekkür ederim bana güvendiğin için abi. Şey bu keçide bir sıkıntı vardı, onu bir düzelteyim. Şöyle arkadaşlar size de göstereyim, bu şekilde keçi boylu yapabilirsiniz siz de. <laughs> Abi <laughs>
<laughs>
Abi keçi. Ha tamam, ben senin neden beğenmediğini anladım ya. Dil çıkarmıyor, dil dil. Keçiler dil çıkarır. <laughs> Abi <laughs> beğenmedin mi?
Senle artık yarışmayacağım Yiğit.
<laughs> Niye beğenmedin?
Beğenmedim demedim ki. Seninle yarışmayacağım dedim.
Biz yarışmıyoruz ki, biz takımız seninle.
Evet evet.
Dil siyah mı olur?
Keçi pembe mi olur Yiğit?
<laughs> Evet abi, hiç keçi pembe keçi keçi pembe. Neyse tamam, ben şöyle bir düzelteyim şurayı. Şöyle bir düzeltme yapayım. Gayet güzel. Şöyle. Kafası şimdi tek blokluk olmasın yani. Hop tamamdır. Bence oldu. Ha burnu yok. Tamam ben seni neden beğenmeden anladım. Burnu yok. Burnu da yaptım. Abi bu köpek oldu. <laughs> Abi bu köpek oldu.
Süremiz az. Bir dakika kaldı. Dur birazdan bakarım.
Tamam tamam yapayım şöyle.
Bunu kapatayım bari.
Tamam tamam şöyle. Abi domuz da bak, bence keçi dışında her şeyi yaptık. Bu da bence bir başarıdır. Bak bunu bir aslında sen yaptın. O yüzden seni tebrik etmek lazım.
Ben mi yaptım? Evet. Ben yaptım. Lanet olsun.
Bence iyi gidiyor. Tamam bizim keçin keçimiz bitti.
Ben de Lan sırtıyla başı aynıya seviyede olmaz.
Ha doğru. Benim biyolojiden eksiklik abi işte.
Öyle öyle de öyle.
Oldu oldu.
Oh.
Bu yok. Bu olmaz. Bana da Legendary verdim abi bu.
<laughs>
Olmuş yani.
Ne?
Abi olmuş olmuş. Legendary bu. Bakayım bu ne? Bu boğa olmuş, o yüzden ok.
Sinirlerim bozuldu.
Bu ne? Buna da Legendary verdim ben.
Ver Yiğit, istediğini ver abi.
Bu ne? Ronto otuz bir yazıyor. İkinde otuz bir olduğu için Legendary verdim. Oha abi uf, çok şu build'e bak. Oh my god. Yani üf yani şu build'e ben Legendary ver. Messi yapmış. Süper poop. onuncu olduk, yazıklar olsun ya bize. Sana yani. Sıkıntı yok.
Sakinim. Yok sıkıntı yok.
Sıkıntı yok değil mi?
İnsan kardeşlerine söyleyebilir ki.
O zaman biz bir dahaki oyuna hemen geçelim.
Bir dahaki oyuna geçerken bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki söyleyebilirsin.
Ama yanlış anlamayacaksın.
Hiç anlamam.
Sen sadece oturup beklesen mi?
Tamam. Hadi böyle bir anlaşma yapalım sana.
Tamam.
Ben sadece oturup bekleyecek, Baydemir abi bu build'i yapacak. Evet arkadaşlar, şimdiki temamız volkan patlaması. Biz anlaştığımız gibi ben hiçbir şey yapmayacağım. Baydemir abi yapacak. Bu sefer merak ediyorum. Tamam abi bak ciddi bir şekilde yap. Ben hiç ellemiyorum, tamam mı?
Tamam.
Çok merak ediyorum. Tamam, ben öncekilerde ufak tefek komiklikler yaptım videomuzun mizacı gereği. Ellemiyorum şimdi ben. Ellemiyorum. Hatta ben geliyorum. Abi müdahale etmeyeceğime inandırmak için muz aldım. Şimdi muz yiyeceğim. Arkadaşlar afiyet olsun der misiniz lütfen yorumlarda? Muz yiyeceğim de.
Afiyet olsun. İlk önce ben söyleyeyim de.
Ha, ilk yorumumu sen yaptın.
Evet evet evet. <laughs>
Arkadaşlar tabii ki yine de müdahale edeceğim yani, öyle bir şey olabilir mi sizce? Ben muz yerken de her türlü şey, her türlü şey komiklik, şakalık, rahatsız etmeyi yapabilirim, trollük yapabilirim. Abi bu arada bir yanlışım var. Söyleyeyim mi? Şöyle biraz koyman lazım bak şöyle şunları.
Söyleme. Aa doğru, evet, gerçekten böyle olması lazım. Evet.
Oha! Oha, iyi bir şey yaptım. İyi bir şey yaptım. Değil mi? Değil mi? Böyle olması lazım.
Doğruyu söyle.
Abi niye bloklarımı kırıyorsun? Abi.
Yiğit. Bak sana bir şey diyeyim mi? Gel yanıma. Madem illa bir blok koyacaksın.
Hı.
Tamam mı?
Kırsam da olur.
Dur bir dakika. Bunlarla da aralara atarsan eğer bu renklerden güzel olur.
Tamam şöyle aralara atıyorum abi hemen şöyle.
Onlardan de, değil Yiğit.
Aralar abi, aralara atıyorum bir dakika. Tamam şöyle. Tamam. Aralara attım abi.
Tamam şimdi geri kır, olmuyormuş.
Nasıl ya? Oldu oldu.
Yo kır kır.
Doğru blokları kırıyorum değil mi abi?
Araya attıklarını kıracaksın işte.
Araya attıklarım işte.
<laughs> Yiğit.
<laughs> Abi, abi bir papatya çayı iç istersen. Ben şey yapayım. Papatya.
Sadece izle. Sadece izle. Boş ver.
Tamam hiçbir şey. Tamam ellemiyorum ellemiyorum, bıraktım bıraktım. Vallahi bıraktım.
Tamam şu şu şeyleri kır ama pembe terakotaları kır.
Tamam tamam kırıyorum. Tamam. <laughs> Kırıyorum.
Koyduklarını kır.
Görev odamız ya abi. Ayıp ediyorsun yani. Araya normallere sıkıştırdık.
Çok sakinim. Aşırı sakinim.
Abi fark ettim.
Sinirlenmeyeceğim.
Zaten düzenli olarak papatya çayı kullanmıyor musun abi sen? O yüzden normal yani bu sakinlik. Yardım edeyim mi?
Etme Yiğit. Etme kardeşim benim. Etme camın içi. Etme.
Of ya. Abi el atayım şuradan. Şunları birleştirmeyeceğim mi işte yukarıya doğru?
Evet, birleştireceğim maalesef.
<laughs> Niye maalesef?
Yardım ettiğin için.
Abi bir dakika kaldı. Nasıl birleştireceksin? Abi ben bir şey fark ettim. Sen komutsuz build yapamıyorsun ya. Yok. Yok olmaz yani senden.
Mimarlık fakültesini komutlarla kazanmışsın sen. Minecraft Mimarlık Fakültesi işte. İyi misin? Yardım ediyorum.
Evet evet. Evet. İyiyim. Papatya çayı alıp geleceğim birazdan.
otuz saniye kaldı, yine hiçbir şey yapamadın abi. Ben yardım etmedim bak, ellemedim, yine yapamadın.
Hı hı. Evet kesinlikle.
Hatta yardım etmeme rağmen yetişmedi yani, öyle diyeyim.
Evet kesinlikle Yiğit haklısın.
Abi on beş saniye kaldı.
Ne yapayım?
Yapamadık.
Yapamadım. Evet. Yapamadım.
Abi <laughs> bir sıkıntı var bizim bu. Tamam bakalım diğer insanlara bakalım, motive olalım. Mesela ben motive oldum şu an bunu görüp. Ee, şey good. Of ya. İnsanların elinde kırmızı bloklar abi var abi. Ne anlama geliyor? Oha çok güzel yapmış. Like attım. Arkadaşlar çok mu abarttım ya? Bence çok bir şey. <laughs> Belki biraz abartmış olabilirim ben. Ben de ay ayarımı bilemiyorum ya, böyle biraz kanım hızlı akıyor benim. Love bu.
Geldim.
İçtin mi papatya çayı?
Yok. Demliyor.
Ha tamam. Papatya çayının içine papatya mı koyuyorlar?
Yok. Zencefil.
Abi niye kızdın ki?
Yok kızmıyorum. Yiğitim sana öyle geliyor. Canım kardeşim benim. Canım kardeşim.
Abi ayıp ediyorsun abi, ne yaptım ki ben?
Canım kardeşim diyorum kötü bir şey mi diyorum?
Abi sen bana sinirlendin ya, ben anlıyorum.
Ne sinirlenmesi? Estağfurullah canım benim.
Tamam abi anlaştık. Abi bak Mehmet'le Mahir yapmış buraya. Bak Mehmet Mahir üç yüz kırk beş ve Mehmet Ali üç yüz kırk beş yapmış, o yüzden Legendary verdim. Türkler Türklere puan vermeli değil mi?
Hı hı.
onuncu olmuşuz, gelişme var. on ikinciydik, onuncuya düştük. O zaman son ve bir dahaki oyun ve son oyuna geçelim abi istersen senle. Abi bir şey diyeceğim.
Hı
Ya bu şey güzel boyut yapalım şimdi.
hı. Hı.
Hani sen biraz şey e, iyi yap yani. Hani videoya güzel olsun.
Tamam.
Son oyun.
Tamam. Hayalimdeki süper kahramanı yapayım mı?
Yap abi, ben tamam ben şey bu burası videolarda keseceğiz abi, bu videoyu keseceğiz. Şey yapın. Halledersin sen.
Tamam tamam.
<laughs> Hayır arkadaşlar burayı falan kesmeyeceğiz. Burası da tabii ki var. Ben şimdi bir şey yapmıyormuş gibi hani video dışıymış gibi konuştum ama ne asıl bu şu an yapacağım asıl her şeyi. Asıl şu an yapacağım. Bak yaptığı ana kadar ellemeyeceğim. Gerçekten iyi bir şey, iyi yapacağım. İyi davranacağım. Gerçekten yardım ediyormuş gibi yapacağım. Masum davranacağım ama en sonunda kıyameti koparacağım. <laughs> Baydemir abi de biraz gergin ya. Ne yapalım abi, benim kanalımda trollük var. Şaka yapmayı çok seviyorum. Şaka bağımlısıyım. Ben şaka yapmadan duramıyorum. Günümün tamamı şaka yapmak ile geçiyor. Gününün tamamı şaka yapmak ve şaka bağımlısı olanlar hemen bir like atıp yorum yapsın. Abone de olun hemen. Hemen hemen. Abi nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Ben uzaktan gördüğüm kadarıyla bile güzel oldu. Bence Batman yapıyorsun.
Tam Batman değil ama olsun. Yani senin bunu anlamanı direkt beklerdim ama olmadı. Hmm.
Abi yardım edeyim mi?
Saklıyorum.
Ama ciddi anlamda yardım edeyim bak.
Tamam.
Ne yapmamı istersin?
Hiçbir şey.
Ama yardım.
İşte o bana en büyük yardımın olacak.
Abi ben süper kahramanları iyi yaparım bak, yardım edeyim. Sen ne yapıyorsun? Aynısını yapacağım işte şimdi. dört dakikamız daha var daha. Rahatız. Şöyle bak. Sen ne yaptıysan aynısını yapıyorum.
Sen rahatsın.
Hiçbir şey yapmıyorum bak onun dışında. Ama <laughs> bu ne?
Bilmem.
Böyle bir şey yapıyoruz. Şöyle. Sonra bunları birleştiriyoruz. Evet.
Ha biz, tamam biraz şey yapayım şuraya şöyle. Bak senin yaptığın aynısını yapıyorum. Hiç böyle komiklik yapmıyorum. Ciddi ciddi yapı yapıyoruz.
Tamam.
Bu sefer birinci olacağız. Değil mi?
Tamam. Evet evet.
Hatta bak detayı yakaladım hemen. Hemen detayı yakaladım. Şurada bir blok daha büyük. Şöyle yapayım abi.
Dur şurayı şöyle birleştirelim.
Abi böyle süper kahraman da ilk defa gördüm. Kim ki bu acaba? Arkadaşlar tahminleriniz var mı? Tahminleriniz var mı? Bak videoyu ilerletmeden hemen izlemeden hemen yazın şimdi. Hemen yazın. Hemen şimdi yazın. Tahminleri alabilir miyiz? Ne bu? <laughs> Ben bilemedim çünkü. Slenderman. Slenderman süper kahraman. Abi bir dakika kalmış orada, ben sana hemen şöyle yardım edeyim. Sen yanlış yaptın bunu. Şöyle. Şöyle tahtadan yapacaksın gözlerini. Bir dakika kalmışken hemen yardım edeyim şöyle sana. Şöyle. Heh tamam. Hatta sen takım elbiseni de yanlış yapmışım bu arada abi. Böyle.
Hayır hayır Yiğit Yiğit bir dur Yiğit Yiğit bir dur.
Ne oldu? Abi yanlış yaptın, yanlış. Şöyle. Şöyle. Abi yanlış yapıyorsun. Ben hemen yardımcı olayım sana. Şöyle yapıyorsun abi. Şöyle yaptıktan sonra şöyle yaptığında tamam mı? Ben sana anlatıyorum. Sen şey yapma. Bak anlatıyorum. Böyle yapıyorsun abi. Tamam mı? Bunun ağzı var. Bu da ağzı. Bu da ağzı olacak. Şöyle. Abi yanlış yapıyorsun. Öyle değil. Şöyle olacak. Heh tam tam yanlış doğru yapıyorsun. Böyle böyle. Heh böyle oldu. Böyle. Abi öyle değil ya. Şöyle ha şöyle. Abi şöyle. Abi bak süren bitiyor. Niye trollüyorsun?
Yiğit yeter.
Ha bu, tam kafasında yaptım ben. Tamam. Ha oldu. Tamam abi. Güzel oldu tamam. <laughs> Abi niye? Discord'dan çıktı bir dakika arkadaş. <laughs> Abi şaka. Abi nereye gittin? Şaka yaptım.
Yo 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 şey oldu bir an böyle internetim gitti geldi.
Ha benim de gidiyordu ara. Oha çok iyi yapmış Legendary. Bu da Spider. Herkes Spider-Man yapmış. Hiç yaratıcılık yok. Aa, bu da Spider-Man. Aa, herkes Spider-Man yapmış.
Bu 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 Spider-Man olamaz ki ama.
Nasıl? Bu da Spider-Man abi. Spider-Man bizimkinden iyi.
<laughs> Oh.
<laughs>
Ne gülüyorsun Yiğit?
Hangi süper kahraman? Herkes elinde kırmızı bloklar var. Hayır. Wow.
Sence kimdi o Yiğit?
Kimdi? Cino.
Cino'nun gagası mı var Yiğit?
Onun gagası yoktu ki.
İşte izin verseydin olacaktı.
Verdim ben izin, sen yanlış yapıyorsun diye düzelteyim dedim bak.
Seni yapıyordum Yiğit.
Abi işte sen beni ne beni mi yapıyordun? Beni yanlış biliyordun işte. Benim takım elbisem pembe ya.
Abi kardeş ilişkimiz iyi gitsin olur mu?
Abi ama bak sana ben yardımcı olmaya çalışıyorum. İyi bir insanım. Yardımcı oluyorum. Yardım Batman.
Olma Yiğit olma.
Hayır Batman yapma.
Bak sana kaç kere dedim.
Sakin ol.
on dördüncü olduk senin yüzünden. Of ya.
Volkanik dağ yapınca ne oldu lan? Volkanik dağ yapıyordum ben sana dedim ki bunlardan aralara at.
Volkanik attım ben attım en son hadi bak ben bir sürü blok koydum oraya.
Orası ara mı? Orası ara mı?
Ara değil. A- evet aralara attım, ne yap?
Üstüne koydun. Sonra gittin yapıyı kırdın.
Yapıyı kırdım. Yok artık.
Evet kırmadın mı?
Hayır abi öyle şeyler yapmam ben. Ben
Oğlum senle başta sözleştiğimiz hiçbir şeye uymadın gene Yiğit.
Abi ayıp ediyorsun. Ne zaman öyle bir şey yaptım?
Dedim ki bak düzgün yapacaksak geleyim.
Helikopter var burada. Abi düzgün yaptık işte.
Yiğit sen Tamam ben gidiyorum. Tamam.
Dur gitme abi, dur dur.
Hı,
Helikopter sürüyorum da bir. Tamam abi dur dur.
tamam buradayım ha.
Abi bir şey diyeceğim sana. Biz sana bir şaka yaptık.
Biz sana bir kanal şakası yaptık.
Yiğit, senle biz ne konuştuk abi?
Heh. Ne konuştuk abi? Heh.
Nereye gittin lan?
Halıya bindim. Gidiyorum. Ne konuştuk abi?
Ya ben seninle bir şey konuşuyorum. Hal, halıya binip gidiyorum diyorsun ya hala.
Tamam şaka yaptım ha. Ne oldu?
Hani trolleme olmayacak lan, doğru düzgün oyun oynayacaktık.
Abi iş troll değil ki bu, şaka yani öyle.
E, sence komik mi?
Vallahi ben çok güldüm, izleyiciler de çok güldü. Neyse abi sen de hemen alınıyorsun ya.
E, hadi.
Ee, arkadaşlar bu tarz şakaların gelmesi için abone olup like atmayı paylaşmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım. <laughs>